Bırakın beni, imdat! Sesimi duyan yok mu? Yardım edin! Bırakın beni! Yardım edin ya, bırakın beni, ne istiyorsunuz benden? Ya bırak dedim sana, bırak!
Bana bak, kes sesini, canımı sıkma!
Ya yardım edin, sesimi duyan yok mu, imdat? Ya bırakın beni, ne istiyorsunuz benden, bırak! Ya bırakın beni! Ya ne istiyorsunuz benden, nereye getirdiniz beni?
Sus ya, kafamızı şişirdin.
Ya ne istiyorsunuz benden, bırakın beni! Bırakın beni, imdat! İmdat, sesimi duyan yok mu? Bırakın beni, yardım edin! Yardım edin, sesimi duyan yok mu? Ya bırakın beni, bırakın! Ya bırakın beni ya.
Çok dikkatli olmamız lazım. Ya bu adam Ecrin'i kaçırdı ama arabası kapısının önünde. Kesin aklında başka bir şeyler var bunun.
Hadi ya. Sen ne kadar zeki çocuksun öyle. Aynı babanın adı gibi.
Kaan, şu an hiç sırası değil kardeşim.
Ama ne yapayım, elimde değil. Sen de çok kaşınıyorsun. Bir akıllı sen misin?
Bana bak. Ben şu an tartışmak falan istemiyorum. Ecrin'i kurtarmak için birlikte hareket etmeliyiz.
Merak etme. Kahramanlığı sana bırakmam.
Şu an kahramanlığın sırası da değil. Bak, eğer o kıza zarar verecek bir harekette bulunursan senin canını yakarım.
Dur. İçeri girdiğimizde farklı yönlere gidelim. Daha çabuk buluruz.
Hadi. Ecrin.
Benim burada ne işim var lan?
Ha, göstereyim benim ne işim var burada. Gel. Gel buraya.
Kimse yok mu? Çıkartın beni buradan. Lütfen çıkartın beni. Ya niye kaçırdınız beni? Yardım edin. Ya çıkartın beni buradan lütfen. Yardım edin. Sesimi duyan yok mu? Yardım edin lütfen, lütfen. Çıkartın beni buradan. Kerim sen misin yoksa? Kimsiniz? Kim var orada? Kimsin? Kim geldi? Cevap ver lütfen ya.
Kimsiniz? Neden kaçırdınız beni? Soru soruyorum sana. Neden kaçırdınız beni?
Ecrin! Nereye sakladınız lan Ecrin'i? Sen biliyor musun bakayım Ecrin'in nerede olduğunu ha? Bilmiyor musun?
Dur. Kimsin sen?
Yeni kiracınız.
Ne kiracısı?
Ben 3+1 ev bakmaya gelmiştim. Evler bu tarafta mı?
Deli misin oğlum sen? Ev falan yok burada.
Aa, inşaat şirketi değil misiniz siz? Nasıl ev yok?
Hem sen nasıl girdin içeriye? Çık dışarı.
Çıkış bu tarafta mı?
Dışarı.
Diyorum size işte büyük bir güvenlik zafiyetiniz var diye anlamıyorsunuz. İlla dayak attıracaksınız bana. Hiç laftan anlamayın zaten. Of Ecrin of, neredesin?
Ya bakın bu nedir ya? Oho, kimleri görüyorum. Hoş gelmişsin Kerim kardeş diyeceğim ama yine destursuz gelmişsin mekana. Hayırdır kardeş?
Ya bırak bu kardeş ayaklarını da Ecrin nerede onu söyle bana.
Ya sen de bir gün gelir birini sorarsın. Öbür gün başkasını soruyorsun. Kayıp arama yer mi buraya?
Bana bak. Eğer Ecrin'in nerede olduğunu söylemezsen o gülen yüzünü dağıtmak zorunda kalacağım.
Sen iyice sınırını aştın. Benim mekanımda bana posta koyamazsın.
Daha önce koyduklarım yetmedi mi? Bir daha istiyorsun herhalde ha? Ha? Ben sana istersen bir daha göstereyim. Belki daha çabuk konuşursun.
Sen kendini ne sanıyorsun?
Göstereyim.
Bana bak. Bu sana son uyarım. Eğer Ecrin'in nerede olduğunu söylemezsen bitiririm seni. Anlıyor musun? Bitiririm.
Kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden? Babamla ilgili değil mi? Ama Kerim beni burada bulacak. Soracak size bunun hesabını. O Mustafa denen adama da söyleyin. Korkmuyorum ondan. Er ya da geç Kerim gelecek buraya. O zaman bu yaptıklarınızın hesabını bir bir ödeyeceksiniz. Kaç defa kaçırırsanız kaçırın. Bu yaptıklarınız sizin yanınıza kâr mı kalacak sanıyorsunuz? Bir Kerim gelsin de görürsünüz siz. Bu yaptıklarınızın tek tek hesabını vereceksiniz.
Sana daha önce de söyledim. Delikanlı adamsın. Ama benim mekanımda delikanlılığın sökmez.
Bırak. Bırak beni. Bırak!
Burası benim çöplüğüm. Sen benim çöplüğümde bana diklenemezsin, anladın mı?
Ya sen ne diyorsun? Sen daha tek başına benim karşıma çıkmaya cesaretin yok. Bir de gelmişsin bana racon mu öğretiyorsun? Lan bırak! Sakın. Sana sakın dedim. Şimdi o çöplüğü seninle, adamlarınla birlikte havaya uçurmamı istemiyorsan söyle. Ecrin nerede? Konuş!
Ne diyorsun? Anlamıyorum.
Ya lafı dolandırıp durma da konuş. Eğer konuşmazsan seni şuracıkta gebertirim, anlıyor musun? Kimsenin de ruhu duymaz. Söyle hadi.
Dayan Kerim, geliyorum.
Açıl lütfen, açıl. Açıl ya lütfen açıl. Açıl ne olur açıl ya, ne olur açıl. Ya imdat, yardım edin. Çıkartın beni buradan lütfen, yardım edin imdat. Ya sesimi duyan yok mu? Böyle korkutamazsınız ama beni. Beni böyle korkutamayacaksınız. Öleceğimi bilsem dönmeyeceğim yolumdan. Babamın masum olduğunu ispatlayacağım. Babamın masumluğunu ispatlayacağım size, göreceksiniz.
Biliyorum Kerim, kurtaracaksın beni. Geleceksin. Neredesin? Ne olur gel kurtar beni Kerim.
Ya seni orada kaçırsalardı? Ne yapacaktın? Yine benim gelip seni kurtarmamı mı bekleyeceksin? Ayrıca babana seni koruyacağımı söyledim.
Babama. Neyden koruyacaksın ki beni?
Mustafa Gölcüklü'den. Gerçi ona söylemediğim bir şey daha var. Gerekirse tüm kötülerden ve kötülüklerden.
Yalvarıyorum gel Kerim. Ne olur kurtar beni, biliyorum. Bulacaksın. Neredeysen geleceksin biliyorum.
Lan konuşsana lan. Lan konuşsana. Ecrin nerede söyle. Bana bak. Eğer onun saçının teline zarar gelsin. Burada bırak adamların elimden seni kimse alamaz.
Ne diyorsun lan? Bırak beni.
Bak konuşmazsan ölümün benim elimden olacak, haberin olsun. Geberip gideceksin lan, konuş lan konuş.
Bıraksana lan manyak.
Abi iyi misin?
Sen şansını fazla zorladın. Benden günah gitti.
Az kaldı Kerim, dayan. Neredesin Ecrin ya? Şimdi hiç sırası değil. Ya of Rıza ya of. Sana sırası değil dedim be. Sevgilini kurtarmak istiyorsan borcunu öde.